Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Yanımda kardeşim de var. Seslen. Neyse. Hay- Hadi maç. Ne oldu buna ya?
Can't believe I have to do this.
Ben Chester'ım senden daha iyi Edgar'dan. <clears throat>
Kaç seviye Edgar'ın?
Benim Edgar'ım sekiz seviye. Seninki altı seviye. Ağla.
Sen oğlum.
Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın.
Run, brawl, explode. Hashtag life goals.
Niye ben sana söylemeyi unuttum. Bir tane videoma beş abone gelirse seninle Piper V S'si çekecektik. Kabul mü? Ne? Kardeşim kabul mü?
İki tane Leon'a öldürdüm.
Tam kabul etti. Adıyla seslenmeme izin vermiyor. Leon var, Leon var, Leon var. Ben orada. on seviye Leon vardı. Kaç, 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 kaç. Saklan, saklan. Beni bekle. beş saniye bekle. beş saniye bekle. Bekle, bekle, bekle. Bir saniye bekle. Ya abi nasıl kazanırım ya?
The best brawlers.
Benim şu Chester'ı yükseltmem gerek bir şekilde. Ya. Niye bir görev kardeşim görev yapalım mı? Ben görev yapacağım. Birlikte aşamalı oynayalım mı? Ha dur, bir çift hesaplaşmalı görevim varmış, tamam.
Victory. I heard that somewhere.
Arkadaşlar bu, bu videonun amacı Chester'ı güçlen seviye arttırmak, yani bir dört beş seviye falan yapmak. Çünkü burada hadi hazıra bas. Burada iki kademe sonra bin altın var ve benim bin altın eksik. Ne oldu?
Bir şey gelmiyor.
Hadi yarım saat seni mi bekleyeceğim ya?
I'm sugar and spice.
Piper çift hesaplaşmada çok kötü oynuyor. Piper'ın knockout'u ve keskin, keskin nişancı haritalarında iyi. Öldün Piper'ı. Seni hiç koruyamam valla. Direkt güç küpü kas. Pardon kardeşim. Yardım et de şu güç küpünü, şu güç küplerini alırım. Cini var. Yardım et de şunları kırarım. Burak savaşı. Savaşı. Hadi artık savaşabiliriz. Boş ver savaşmayı. Ben öldüm. Öldüm. Niye Piper'ı seçtin? Ben bu olacağım ya.
You have a strategy. Aw, aren't you special? Sanitation rocks the nation.
Arkadaşlar bu arada tekrar söyleyeyim. Unutmadan abone olup like atmayı unutmayın. Oha, birisi Joystick'in güncellemesini bitirmiş.
Certified lifesaver!
Başkan dört bin kupa. Abi kulübün başkanının karakterlerine bak. Bir de benim karakterlerime bak ya. Ama onun efsane karakteri yok.
Nipi, Piper bu haritada çok kötü oynuyor. Piper seçme. Kardeşim. Çok kötü oynuyor ya. Seçme. Keskin nişancılar çift hesaplaşmada oynanmaz. Tek Mo ben değilmişim.
I'll bury you all. Every day I'm shuffling.
Piper'la çok yakından vurma. Ne kadar yakından vursan o kadar az hasar götürür. Ne kadar uzaktan vursan o kadar fazla hasar götürür. Piper'ın orayı bu. Mo'ya aldım. Nipi buraya gel, şu Tarı'yı öldürelim. Şimdi yedim seni sana. Öldür şu Frank. Öldür şu Frank.
Always cleaning up other people's mess.
Tekrar oynaya bas. Evet. Piper kötü bayağı bu haritada. Lütfen değiştir.
What a fascinating, what a fascinating biosphere.
Star hediyesi geldi. Alırım inşallah karakter çıkar. Neyse hadi. Hadi.
So many specimens to discover.
Keskin nişancı seçmesen El Primo gibi ya da sekiz bit gibi karakterleri seçsen daha güzel olur.
Bana ne? Ben
Kardeş.
senle, senle hesaplaşmada
Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling.
Şurada takım var.
A little bit, a little bit left. What's buzzing?
Tamam. Sen o güç küpünü al. Alsana Nilperi. Kardeşim. Alsana ya. Etrafı incele. Beni koru. Tek tek git. Aa canım az, beni koru Nilperi.
Doğdurdum. Gel buraya.
Edgar'ı seviyorum biliyorum.
Canım az, ne bir canım az. Lütfen gel, lütfen gel. Acil destek, lütfen gel.
Kedimiz bu istiyor.
Ben orada. Ah, canıma bak, cana bak, cana bak, cana bak.
Başka,
yüz otuz dört can. Niperin. Niye ölüyorsun ya?
başka eve alıyor mu?
Niye ölüyorsun? Niye ölüyorsun ya? Ben bunlarla tek başıma nasıl başa çıkacağım? Geldin, geldin. Niperi, Niperi. Hop, emzi aldım ben. Helal. İkiniz de öldünüz. Bir maç, bir iki daha maç daha yaparım.
Aşk, aşk sesi çok çok az geliyor. Bir şey mi oldu?
Bir iki maç daha yaparım.
Aşk sesi çok az.
Arkadaşlar bizim kedimizin aşkı aşk. Bizim kedimizin adı Aşk da. Ha, kötü bir şey olmasın. Kedimiz dün sanırım başka kedilerle kavga falan etti ya da oyun oynadı. İkisinden biri. Ha, tamam sorun yok, iyi. Aşk buradaysa. Arkadaşlar önceki videoda da gösterdiğim gibi bak güçlendirmelerin hepsini fullledim. Artık ücretsizden D P katlayıcı geliyor o kadar. Neyse devam edelim. Kardeşim geleceğim mi alo? Arkadaşlar birazcık karmaşık bir maç oldu, özür dilerim de. Sabahın köründe böyle bir maç çek, böyle bir video çekersem olacağı bu.
Sana verdim.
Tamam hadi gel, yarım saat seni bekliyorum ben.
Edgar'la oynayacağım.
Ha şöyle tamam okey.
Ya da bu mı oynasın?
Hayır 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 hayır.
Oyun.
Hadi son seni mi bek? Ay.
Salih
Arkadaşlar durun, ben bir videoyu durdurayım. Arkadaşlar maç başladı. Video bitince söylersin. Of of of. İşimiz zor. Direkt güç küp güç küpreğine dal. Direkt güç küpreğine dal.
Yok. Ertuğrul'la geldi. Ertuğrul'la geldi.
Hop tamam artık öğrenme. Artık rahat.
Şimdi ben öldürdüm.
Şu ortadaki güç kutularını alacağız. sekiz seviye var. Frank Bey doldurdu.
Kadın dövdü. Neyse ben niye bilmiyorsun?
<laughs> Pardon.
Söylemem.
Birkaç tane daha maç yapalım. Kısa sürmesin.
Do you work makes
Chester'ı sonunda yükseltiyorum.
Please leave a review. Follow my lead.
Şu an Chester altı seviye. Chester'la da birkaç maç yapalım.
Salih.
Efendim.
Bununla görevleri var.
Allah seni kahretsin. Bu ne demek lan?
Bu.
Burada oynanır mı? dört seviye hem de.
Kind regards.
Bak. Alakası değil ya. Sen bolsun.
John Cena mücadelesi kötü.
Güzel.
Niye bir onda hiçbir şey vermiyor ki?
Veriyor.
Sadece yüz yengeç parası.
O çok yandı.
This is so lame.
Az.
Follow my lead. <laughs> Suckers.
Bir dahaki videoda onu yaparız. Bir dahaki videoda yapacağız.
Oh no.
Arkadaşlar on like gelirse bir dahaki videoda John Cena diğer videolarda, yani diğer video olmayabilir ama diğer videodan sonraki videoda, çünkü bu video beş on like öyle kolay kolay gelmez. Daha yeni bir kanalım. Arkadaşlar bu arada kardeşimin kanalına bakmayı unutmayın. Kanalının adını söyleyeyim mi?
Mandy, are you watching this?
Ne?
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
Nilüfer sen söyle. Kardeşim sen söyle.
I got a satisfied customer.
Söyle neydi kanalının adı? Söyle söyle. Kardeşim yorumlara yazacağım diyor bu videonun. Oradan bakarsınız siz. Şurada kar var, öldü. <clears throat> Maç bitti.
But I'm nobody's kid. Synergy is the key to victory. I heard that somewhere.
Kardeşim önceki videoya beş like gelirse Piper versus açacaktık. Kabul ediyor musun? Tamam.
Teamwork makes the dream work.
Hadi devam et. <clears throat> Abi Chester çok iyi oynuyor ya. <clears throat> yedi tane farklı ulti çeşidi var.
Explode. Hashtag life goals.
Mortis var, dikkat et. Tamam, Bibi var. Tamam. Emz var. Nipir'e yardım et. Kaldım, sıkıştım burada. Ya! Edgar öldürdü beni. otuz altı can Edgar öldürdü beni ya. Geldim.
You have a strategy. Aw, are you special?
Babalar sözünü tutar, aslında lafını yutar.
Salih otuz dört
Batman.
The pain train! Woohoo! You have a strategy. Aw, aren't you special?
Arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşürüz. Videoyu normalde yirmi beş dakika yapacaktım ama yüklenmesi çok uzun sürüyor yirmi beş dakika yapınca. O yüzden on dokuz tam. Herkese görüşürüz. Bir dahaki video, önceki videolarıma da bakabilirsiniz. Bay bay.